Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nextbost, ben okuyamıyorum ama olsun. Nextbost in Backrooms oynayacağız. Google Play'e yazarsanız veya App Store'a falan çıkabiliyor. Yani çıkar yani. Ne alakası çıkabiliyor. İşte çıkar, yükleyebilirsiniz. Bence iyi bir oyun. Yani bilgisayar versiyonunda bir tane oyun var. <clears throat> Nasıl diyebilirim, böyle bir tane oyun var. Onun mobil versiyonu gibi böyle. Onda istediğin şeyleri çağırabiliyorsun da bunda bir bunlar var. Olsun, ne olacak. O zaman başlayalım. Aslında FNAF 2 çekecektim. Ama şöyle bir şey oldu. FNAF 2'yi ne kadar denesem de neydi, her zaman Withered Foxy'ye öldüm. Evet, bunu da söyleyemedim. Lütfen yorumlara falan şey yazmayın. Daha telaffuz edemiyor yazmayın. Çünkü birazcık söyleme konusunda sıkıntılıyım ben. Yani, neyse. O yüzden izleyebildiğim kadar video falan izlemeye çalışacağım da neyse. Şu an konumuz o değil. Oyun amacı şurada bir tane sana nokta belirliyor öylesine. Mesela şu kırmızı nokta görünüyor ama. Sen ona gitmeye çalışıyorsun meme'lere yakalanmadan. Ya zaten Backrooms değil, öyle eğlencesine bir şey. Karşıma hiç adam çıkmaması da güzel oldu. Kolaydı. Anam. Anlık çıkınca altıma yapıyordum oğlum, ona öyle. Öyle altıma yapıyordum falan da lafın gelişi söylüyorum. Onu da anlamayanlar illa olacaktır yani. Ananın bu ne oğlum, böyle bir karakter mi var? Dayı mı bu, Kazım dayı? Benziyor açıkçası. Kazım dayıya da benziyor.
Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden.
Şurada sağda da rekor tablosu var. Ya neredesin lan?
Вали на задание, не теряй время.
Ya bu kim ya? Kim o? Evet ya. O ne öyle?
As the leaves
Abi beni salın abi. Ya skibidi top top. Abi lütfen bak. Şunu da birazcık alayım. Birinci olamam da büyük bir ihtimal ilk yılı. Ananı. Arkadan ses gelebilir, özür dilerim. Abi beni salın tamam mı? Hepinize diyorum. Salmışsınız galiba, ses gelmiyor. Bir de eğer ki birazcık videolarımın hepsi 100-200 izlenmeye varınca arkadaşlar şey yapmayı düşünüyorum. Bir tane Minecraft serisi yapmayı.
Over in the shower.
Ben zaten aslında Minecraft oynamak için açmıştım. Video çekmek için ama ne bileyim FNAF'a yöneldim. Zaten short videolarıma bakarsanız hep Minecraft yani. Neyse.
As the leaves turn brown.
Minecraft'ta FNAF falan da yapmayı düşünüyorum. Bir de Survival serisine başlamayı düşünüyorum, hayatta kalma. Lütfen R'leri söyleyemediğimden dolayı yine söyleyemedim ama olsun. Bir şey demeyin.
Running away from cops. I fell and scraped some of my foreskin off. A guy named Garfield Jensen bit me over in the shower while I was in prison. My baby mama Shaniqua Anderson told me to pay child support, so I gave my baby to creepy. I have been arrested for multiple crimes, including battery on a police officer.
Of. Anlat. Yaz. Al.
In the sun.
Bu ne? Bir de şey videoları atmayı da istiyorum.
We fell in love.
Ringle's house. As I was running away from cops.
Leaves turn brown. When I met you in the summer.
<clears throat> Böyle nasıl diyeyim? Benim çizgi romanlara da ilgim bayağı var. Hele hele Marvel çizgi romanlarına.
I fell and scraped some of my foreskin off.
Veya mangalara da ilgim var da mangalara yapmam. O videolardan.
As the leaves
Böyle alınır mı serisi böyle bir tane. Mesela bende olan bir tane kitaptan örnek vereyim. Düşünmem lazım hangisi olsa. Örümceğin Gölgesi mesela. Alınır mı diye video çekeceğim. İnsanlar da yani benim fikrime göre alınır mı falan diye bakacak.
When I met you in the summer,
Bir saniye.
heartbeat sound.
Evet.
We fell in love.
Bahsetmemiş olabilirim.
As the
Ama duyulmadı en azından videoda herhalde. Çok sesli değil çünkü. Kapı açıldı, geri kapandı.
So I gave my baby to
Вали с глаз долой.
Including battery on a police officer. March 28th. I just escaped prison.
Ananı.
Running away from cops. I fell.
Of. Ben ne yapmaya çalışıyorum ya? <clears throat>
Вали назад.
Abi beni salın, gözünü seveyim ya. O neydi lan? Bu değil. Ya bu oyunun bitişi var mı diye düşünüyorum da yoktur. Yani herhalde yoktur oğlum.
What's up, guys? It's Quandale Dingle here.
World Italy, it's Quandale Dingle here. I will be escaping prison on March.
When I met you in the summer.
Abi beni salın bak.
I fell in
Dans eden mumya dedi dün dün dedi. Abi sal ya sal. Abi. Tamam, bir kere daha ölünce videoyu kapatıyorum. Şimdi hiç ölmem böyle. Video 30 dakika falan olur da. O ne lan? Aa. Quest complete yaptık. İngilizcem de yok. Hiç okumaya da. Şimdi arkadaşlar bir de şey diyecektim. Biz dün şimdi İstanbul'dayız, tamam mı? Daha bugün geldik tekrardan Maraş'a. Orada salı pazarı mı nedir ona gittik. Ananı ya. Ya bir tane CD aldım ben böyle. Çoğunlukla Marvel filmi CD'leri. Hepsi güzel, hoş da bir tanesinin arkasında böyle bir disk yazıyor ama içinde iki disk var. Yani inşallah virüs değildir. Onunla ilgili video çekebilirim.
We fell in love.
Tamam, bir kere daha öleceğiz. Bir kere daha oynamak istiyorum. Neyse.
My baby mama Shaniqua Anderson told me.
My heart beat down. We fell.
Banging with strange, I change the game.